Ben şimdi kadın sağlığı tarafından baktığımda özellikle obez hastaların çoğunda polikistik over sendromu görmekteyiz. Ve polikistik over sendromunda biz kadın doğumcuların direkt söylediği şey kilo ver, kilo ver, kilo ver. Peki kilo...
Her şey gidiyor, kiloya bağlanıyor.
Evet, yani insülin direnci çok yüksek ve hasta da diyor ki ben kilo veremiyorum, yıllardır veremiyorum, alıyorum. Şimdi obezite cerrahisi polikistik over sendromunun neresinde? Biz hastalarımızın hangilerini polikistik oversin artık obezite cerrahisi ol diye yönlendirelim?
Eğer ki hastamız otuz beş beden kitle indeksinin üzerindeyse, vücudunda P C O S'u gö-, düşündürecek kıllanma, işte göğüs arasında, kalçada, karın bölgesinde eğer kıllanma artışı varsa ve bu bir şekilde adet düzensizliği de yaşıyorsa ve bunu ultrasonla da kanıtlıyorsak sizin tarafınızdan, evet polikistik over sendromu var diyebiliriz. Bu insülin direnciyle beraberlik gösteren, hastayı kısır döngüye sokan bir problem aslında. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü insülin direnciyle beraber kilo veremiyor. Kilo veremediği için adet olamıyor. Adet olamadığı için sancılı geçiyor süreci. E, adet olup hormonal dengesini sağlayabilse bu sefer insülin direnci biraz rahatlayacak. İşte oradaki vücuttaki yağ oranının artmasıyla beraber östrojen baskısı nedeniyle, e, hem P C O S oluyor hasta, hem adet göremiyor. Hem adet göremediği için bu sefer evlilik, e, aşamasında gebe kalamıyor, düşükler yaşayabiliyor. Hani bunların düzeltilmesi, e, bir e, küçük bir, e, e, dokunuşla olabiliyor aslında. Hasta eğer ki kilosunun yüzde on ila on beşini verirse, e, bir bakıyorsunuz adet olamayan, yedi sekiz yıldır adet olamayan kişiler, e, adet görebiliyorlar. E, bu polikistik over sendromunda işte sürekli i-, ilaçlarla beraber bir kontrol var sonuçta. O ilaçlarla adet olabilen insanlar ameliyatın sabahına hocam ben adet oldum nasıl oldu bu iş diye sorabiliyor bazen. E, ve de, e, biz hastalarımıza özellikle bu ameliyat sonrasında da korunmayı öneriyoruz. Yani evli olan bireylere bunu öneriyoruz. Neden? Çünkü ben nasıl olsa artık, e, çocuk sahibi olamayacağım, adet de görmüyorum, her şey serbest diye düşünen birisi ameliyattan sonra ilk ayında yumurtlama fonksiyonu geri geldiği için, e, kolayca gebe kalabiliyor. Onun için hastalarımıza diyoruz ki her zaman, e, ameliyat sonrasında ilk bir sene korunmanızı, e, yapın. E, polikistik over olsanız da adet görmeseniz de, çünkü bu iş hakikaten, e, hem bedene hem cinselliğe hem, e, üreme sağlığına, e, iyi geliyor kilo vermek.